Yüreğimizin angı köşesine yerleşti, öyle diyelim. Yüreğimizin angı köşesinde çok ayrı bir yeri olan albümler var. Ama kimisi iyi, kimisi kötü, kimisi hatalarla dolu ama neticede albümler çıkıyor, bir hareketlilik var bu ortamda. Ben de şunu söylemek istiyorum. Bizleri seyreden seyircilerimiz arasında sanatla ilgilenenler vardır. Böyle bir düşünce içerisinde olanlar vardır. Yaptıkları işle ilgili olanlar vardır. Yani herkesin kendine göre bir çalışması oluyor bu hayatta. Ama sevgili seyirciler, unutmayınız ki yanlışlık yaparak geçirilmeyen bir yaşam, hiçbir şey yapmadan geçirilmiş bir yaşam gibidir. Ve hayatta her zaman yapılan yanlışlar, bazı eksiklikler, bazı hatalar ileriye dönük kazanacağımız doğrularla, mutluluklarla doğru orantılıdır. Onun için hatalarınızdan, yanlışlarınızdan hiçbir zaman korkmayın. Onlardan ders alın, bilin ki ileride onlarla doğru orantılı olarak mutluluğu ve doğruyu bulacaksınız. Yani yanlışlık yapmaktan kimse korkmasın diyoruz. Bu da aklıma geldi. Seninle de sohbetlerimiz oluyor her zaman.
Bazı insanların içinde kalan uhdedir, yapabilir. Ama ne olur onun yanındakiler, bilinçli olanlar varsa uyarsınlar. Şimdi benim stüdyoma gelen insanlar var. İnşaat mühendisi, inşaatları var. Bir adam, bir arkadaşımız geliyor. Bunun içinde uhde kalmış. Bir şeyler yapmak istemiş.
İnşaat. İnşaatta çalışan
Tabii inşaat sektöründe uğraşan birisi. Çalışmıyor yani, şirketin sahibi bir yerde.
şirketin sahibi, patron.
<clears throat> Evet. İçinde kalmış. Şimdi besteleri var. Ben buna yardımcı oluyorum. Ne yapıyorum? Şarkıyı nasıl söylemesi gerektiğiyle ilgili doneler veriyorum.
Güzel mi ses?
Güzel bir tınısı var.
Nereli? Nereli? Urfa falan?
Hayır hayır, İstanbul.
İstanbul'da. Tatlı sese rakip gibi.
İstanbul'da doğmuş bir arabesk veya türkü okumuyor zaten.
Hani o da inşaat sektöründe.
Kendi bestelerini okuyor. Pop tavrı içinde.
Hop evladım hop diyor yani.
Ve güzel şeyler yazmış. Mesajı olan dizeler var. Doldur boşalt laflar değil.
Senin stüdyonda mı çalışılıyor?
Evet, yapıyor yani.
İsmini söylemezsin şimdi herhalde.
Yo, söylerim. İbrahim diye bir arkadaşımız.
O da mı İbrahim? Hiç bilmiyordum. Yani hani rakip mi dedim, isim de benziyormuş.
İbrahim diye bir arkadaşımız. Evet. İsim benziyor ama yani şey yok.
Yani aynı yani. <laughs> Aynısı.
Ya, uzak yakın bir ilgileri yok.
Pop tarzı bir şeydi.
Pop tarzı yapıyor ve yazdığı şeyler çok güzel. Nasıl yazmış? Yani dolu laf olsun diye dam üstüne saksan vur beline kazmayı değil yani.
Yazılmış. Kazmayı değil.
Adam oturmuş, duygusunu koymuş, yaşadığı bir şeyi yazmış. Ben ona müzikal anlamda işte destek oluyorum.
Destek oluyorsun.
Orada böyle olması lazım, akış buraya gider gibi düzeltmeler yapabiliyorum. Eğer kötü bir şey yapsaydı, sesi çok kötü olsaydı, ben para kazanma amacıyla bu arkadaşıma çok iyisin demem. Demem. Arkadaşım ne olur başka bir iş yap. Bak sen böyle bir şey yaptın. Kendini dinleyeceksen, ailen içerisinde dinleyeceksen burada bir şey yapalım sana derim. Git evinde otur dinle.
Ailenle dinleyelim. Ailenle dinle.
Ama bunu piyasaya çıkar diye bir tehlike bulunamam.
Çabaya girme.
Girmem.
Derdim.
Böyle olmalı derim. Yani seçicilik, iyi kötüyü doğruyu insanlar yanıltmadan verebilmek.
Bu da buradan benim bir çıkarttığım mesaj var sevgili seyirciler. Müstakim olanı, yani doğru olanı Yankır fark ediyor. Bu işe oynanır. Bu iş yapar diyor ve bu anlamda senin bu müşfikliğini de gösteriyor. Bu müziğe, sanata verdiğin ilgiyi, alakayı da gösteriyor. Ben sizin stüdyonuzda yapılan bu çalışma ve bu albüm çıktığı zaman da çok bunu da merakla bekliyorum. Bu arkadaşımızı da burada konuk edeceğiz.
İnşallah, inşallah.
Ve ondan da o güzel pop şarkılarını hep birlikte burada onun sohbeti eşliğinde insanlarla paylaşacağız. İki klibin sonrasında Yankır yine yorumuyla burada olacak efendim. Bizden ayrılmayın.
Yürü bebek yürü yürü rüzgara karşı. Yürü bebek yürü yürü rüzgara karşı. Rüzgar dediğin eser geçer, eken fırtına biçer. Sor kendine nereden geldin, yolun nereden geçer? Yürü bebek yürü yürü, dersin dört dağlısın. Aslını sorarlarsa bir sultanlısın. Deden şarkılar giderdi, demirden kaldı. Yürek gerdanında asılı kaldı. Gülücüğün dost selamı mirastır dedenden. İnadın bir sevdadır emdiğin sütünden. Yürü bebek deryalara, çek Aşkına sür atını sevdalara, Dersim dağlarına. Yürü bebek yürü yürü, Dersim dört dağlısın. Aslını sorarlarsa bir sultanlısın. Dedem çarıklar giyerdi demirden bağlı. Yüreği cennet darında asılı kaldı. Yürü bebek yürü yürü, Dersim dört dağlısın. Aslını sorarlarsa bir sultanlısın. Dedem çarıklar giyerdi demirden bağlı. Yüreği cennet darında. Seherde bir bağa girdim, seherde bir bağa girdim. Ne bağ duydum ne babancı, ne bağ duydum ne babancı. Bağın kapısını açtım, bağın kapısını açtım. Sandım ki cennete düştüm, yar ile tenha buluştum. Ne bağ duydum ne babancı, ne bağ duydum ne babancı.
Türküleri dinleyince Türklük duygularımız, milli duygularımız bir ayrı oluyor. O duyguları, o güzellikleri yüreğimizde, benliğimizde ayrı yaşıyoruz. Onun için ne demişler? Bir ülkenin doğru yönetilip yönetilmediğini, ahlak açısından yücelip yücelmediğini anlamak mı istiyorsunuz? O ülkenin müziğini dinleyin demişler. İşte biz de ülkemizin müziğini, kültürünü, türkülerini dinliyoruz.
Kültürünü.
Yankır'ın burada olması bizi ayrı mutlu ediyor.
Teşekkür ederim.
Ben de payen olarak şunu demek istiyorum ki iyi ki de buradasın. Mesela o zaman şöyle yapalım, sen düşünürken.
Bir anda düşündüm.
Sevgili seyirciler, Yankır Cem Karaca'dan çok güzel örnekler verdi. Onun o güzel nasihatlarını bize anımsattı. Ben de diyorum ki Türk milleti gerçekten büyük bir millettir. Tuttuğu eli asla bırakmaz. Verdiği sözden dönmez. İyi günde ve kötü günde dostundan asla ayrılmaz Türk milleti diyoruz. Bu duyguları madem paylaştık, bu sözü de içimden geldiği için söylemek istiyorum. Sen bu arada hatırladın mı?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Hangi şarkısını Cem Karaca'nın söyleyecek?
Ben Nazım Hikmet'in dizelerinde Cem Karaca'ya özdeş olmuş ve bestesini kendisinin yaptığı çok kısa bir şarkısını Cem Karaca'nın yorumu vardı. Sözler, dizeler Nazım Hikmet'e ait. Çok yorgunum diyeyim ama müzik yok. Her ne sürçülisan eylersem bizi izleyenlerden af diliyorum.
Olsun. Affoluruz.
Çok yorgunum, beni bekleme kaptan. Çok yorgunum, beni bekleme kaptan. Seyir defterini başkası yazsın. Seyir defterini başkası yazsın. Çınarlı, kubbeli, mavi bir liman, beni o limana çıkaramazsın. Beni o limana çıkaramazsın. Çınarlı, kubbeli, mavi bir liman, beni o limana çıkaramazsın. Beni o limana çıkaramazsın. Çok yorgunum, beni bekleme kaptan.
Bravo! Sevgili seyirciler, Yankır çok güzel söyledi. Şimdi ben bu güzel yorumun ardından iki kliple devam etmek istiyorum. Yarın sizlerle birlikte olmak da ayrı bir mutluluk. Yani insana ayrı bir güzellik katıyor.
Avutuyoruz yani. Yarın nasıl birlikteymiş biz.
Şimdi tabii şimdi Temel de bir gün çok mutlu bir zamanında sevgili seyirciler bara gitmiş, biraz böyle içmiş. Neyse kafada kıyak İstanbul'da oluyor bu. Gelmiş İstanbul'a. Böyle sarhoş dolaşırken bir bakmış ki yolun karşısında 61 plakalı bir otomobil. Çıkartmış belinden bıçağını, al babam koşmuş arabanın lastiğinden bıçağını saplamış. Etraftakiler de şaşkın şaşkın sormuş. Allah hemşerim demişler, sen ne yapıyorsun? Memleket havası alıyorum demiş.
Ha, çok güzel.
Evet, işte Temel zekası yine Karadenizler severler.
Çok.
Bir örnek verelim dedik. Biz de o misal işte bizim de ruhumuz zaman zaman tatlı sarhoşluklar yaşıyor. Güzel eserlerle, konuk ettiğimiz sanatçılarla. Efendim ben unutmadan söylemek istiyorum. Yarınki programımızda yine Yankır gibi çok değerli bir ismi burada ağırlayacağız. Türk sanat müziğinin sevilen sesi Oya Nurdan hanımefendi. Kiminiz belki dinlemişsinizdir, kiminiz dinlememişsinizdir ama bu piyasadan biraz uzak kalmıştı ama çok güzel o Türk sanat müziğinin o bildiğimiz o ölümsüz eserlerini çok canlı kanlı burada bizimle yorumuyla paylaşacak, sohbetiyle burada olacak. Ben hemen bir şey söylemek istiyorum. Onunla ilgili olarak Sevemedim Kara Gözlüm isimli bir şarkı vardır. Orhan Gencebay'a sorun, söyleyecektir. Kendisi de çünkü bundan bahsetti. Sevemedim Kara Gözlüm'ü bu piyasada 60 sanatçı okumuş.
<laughs> Doğrudur.
Ve bu ilk 5 içinde kimler var diye sorarsanız ben ilk 5'in içinde birinci sırada kimin olduğunu söyleyeyim, Oya Nurdan. Sevemedim Kara Gözlüm'ü ortaokul yıllarında hani senin bahsettiğin bir 45'lik vardı ya, bir yüzünde bir, bir yüzünde bir.
Hı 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 hı. Hı.
İşte o ilk olarak 45'liğe Oya Nurdan Sevemedim Kara Gözlüm'ü okuyan ilk sanatçımızdır. Orhan Gencebay'a da sorun aynı şeyi söyleyecek.
Evet.
İşte bu değerli ismi Oya Nurdan'ı yarınki programımızda 13-15 arası Türk TV'de ağırlayacağız. Bundan da mutluluk duyacağız.
Çok da güzel şarkıdır. Çok da güzel.
Ben öncelikle çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim beni konuk için.
Sevgili seyirciler, Yankır'la en kısa zamanda yeni albümü çıktıktan sonra yine burada bu stüdyoda sizlerle buluşacağız. Efendim ben Erdem Gençtürk. Ümit ediyorum ki keyifli güzel bir programa birlikte imza atmışızdır. Hep kapanışta bir şeyler söylüyorum düşünün diye. Bugün de şu sözü söyleyeceğim. Akıl gibi mal, iyi huy gibi dost, edep gibi miras, ilim gibi şeref yoktur efendim. Yarın akşam, yani yarın akşam değil tabii, yarın 13-16 arası, akşama nereden gitti aklımız? Biz sizlerle konuğumuz Oya Nurdan'la burada olacağız. Güzellikleri paylaşmak adına efendim. Sırada iki güzel eserimiz var. Onu da anons edip birlikte kapatalım. Şöyle bakıyoruz. Gülay alacak herhalde. Evet, Gülay, sen gelmez oldun.
Hmm, çok güzel.
Hemen ardından Alpay, Sessiz Kalmayla burada olacak. Efendim gününüz aydın, aydınlığınız daim olsun. Hoşçakalın.
Teşekkür ederim.